Ya ben biliyorsunuz bu tür şeylere hiç yorum yapmıyorum. Benim belediyecilik anlayışıma göre bir belediye başkanı seçildiği andan itibaren sadece görevini yapmalı. Ne diğer siyasi partilere, siyasi partilerin genel başkanlarına laf söylemeli, onların iç işlerine karışmalı, işini gücünü yapmalıdır.
Hepinizin huzurunda kendisini yürekten kutluyorum. Başarı kendisinin bireysel başarısı değil, başarı İstanbul'un başarısı. Hizmet İstanbul'a veriliyor, İstanbullulara veriliyor. İstanbul'un ciddi bir tarihi dokusu var. Bu tarihi dokuyu ortaya çıkarmak için de olağanüstü çaba harcıyor.
Ama Ekrem İmamoğlu'nun yüz şekli İnanılmaz bir rahatsız oluyor.
Evet, tam onu soracaktım. İnanılmaz, bu ifadeden sonra yüz şekli değişiyor.
Ya yanınızdaki sizin Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı sürekli sizi övmek zorunda değil. Bazı başarıları da paylaşmak istiyor. Ya bu suratın hali nedir yani?
Ama İstanbul'un başarısı.
Bu üzgünlük hali nedir? Bütün İstanbullu'nun demek.